Merhaba. Bugün şöyle bir şey yaptım. Bir tane Arduino var. Daha doğrusu ona pek gerek yok da hani aslında bir tane elektrik var. Düğmeye basıyoruz. Düğmeye basınca dıt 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 diye ses çıkarıyor. Şimdi onu gösteriyorum. Olayımız şu. Şuradan USB'den bir tane prizimiz var. Prizimizde USB çıkışı var. Artı eksi diye bağladık. Buradan kablolarımız geliyor, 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 geliyor. Burada sadece şu, şuradaki ses çıkaran şey ve şuradaki buton gerekiyor. Diğer şeyler bağlı değil. Hani diğer şeyler gereksiz, tamam mı? Diğer şeyleri çıkaramadım buradan. Zor geldi o yüzden. Bir daha gösteriyorum. Prizimiz var. Prizimizden USB çıkışlı şey var. Burada USB girişleri var. Çıkıyor. İki tane kablosu var. Artı eksi diye. Onları aldım böyle. Bu şeye bağladım. Hemen bir göstereyim örnek. Bakın şimdi. Şimdi çıkışımız böyle yani düğmeye basınca çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İnternetten bir tane şarkı bulacağız. Herhangi bir ritim. Onu dinleyip aynısını basmaya çalışacağız. Daha farklı şeyler yapılabilir. Mesela çizgi izleyen robotlar var ya, mesela böyle bir tane çizgi, siyah bir çizgi olur hani siyah çizgiye göre o çizgi sinyali geldikçe tıt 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 diye çalabilir. Fakat şu an elimde öyle bir malzeme yok. Şu an olan şekilde bir tane YouTube'dan bir şey açacağız. Onu yapacağız. Gösteriyorum. YouTube'umuzu açtık. Tamam mı? Bir tane şarkı bulalım. Bir tane şarkı bulalım. Bir dakika. Şarkılar nerede? Bir dakika. Ben size direkt bir tane kendim bir tane şarkı yazayım. Şarkı ritmi. Bu ne? Bir dinleyelim herhangi bir şey de aynısını yapmaya çalışacağız. Oğlum bu da hiç olamadı. Hiç bulamadım ki istediğim gibi. Bu ne ya? Ama neyse ben kendi kendime çalayım ya. Aman. Dur. La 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 la. La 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 la.
Güzel. Güzel. Akşam akşam dıt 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 diye şey yaptım. Farklı şekilde kullanılabilir. Şimdilik böyle yaptım. Öyle. Bay bay.